Herkese merhaba. Bugün çok güzel böyle bir fırında patates tarifiyle karşınızdayım. Ben patatesle yapılan her şeyi çok seviyorum. İşte patates kızartması olsun, fırında patates olsun ya da ne bileyim hani böyle direkt patatesi haşlayıp tuzlayıp yemek bile benim için çok güzel bir lezzet. E, o yüzden de patatesle yapılan şeyleri seviyorum. Bugün de şimdi e, elma dilim patates yapacağım fırında ama bunun aynısını daha böyle ince dilimleyip, yani patates kızartması formunda dilimleyip aslında aynı tarifle patates kızartması da yapabilirsiniz. Hem böyle fritözde ya da işte ocakta yağın içerisinde kızartmaktansa fırında yapmak daha sağlıklı oluyor ve bence daha lezzetli de oluyor aslında. Genelde de ben böyle işte et yemeklerinin yanına özellikle makarna ya da pilav yapmaktansa böyle fırında patates yapmayı daha çok seviyorum. Daha yakıştığını düşünüyorum et yemeklerinin yanına. O yüzden onların yanına da deneyebilirsiniz. Yapmaya başlayalım bakalım nasıl olacak. Evet, patateslerimi güzelce yıkadım öncelikle. beş tane patates kullanacağım. Ben kabuklarını soymuyorum. Eğer isterseniz soyabilirsiniz. Şimdi bunların hepsini böyle elma dilim olacak şekilde öncelikle dilimleyeceğim. Evet, elma dilim şeklinde yaptım patatesleri, böyle bir suyun içerisine aldım. Şimdi bunları bir köşede böyle yaklaşık on beş dakika işte hani su beyazlayana kadar e, bekleteceğim. Patatesler suyun içerisinde beklerken ben de buraya böyle baharatlarımı hazırladım. Şimdi şöyle bir e, tabak alıyorum, derin bir tabak. İçerisine bu baharatları karıştıracağım. Daha sonrasında zeytinyağını ekleyeceğim. E, böylelikle direkt patatesler hazır olduğunda üzerine dökeceğim bu sosu. Öncelikle şöyle bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Kimyon ekleyeceğim bir çay kaşığı. bir çay kaşığı pul biber. bir çay kaşığı karabiber. Hatta şöyle bir çay kaşığından daha az ekliyorum. Kaşığımı değiştireyim bir dakika. Şöyle bir çay kaşığı da dolu dolu köri ekliyorum. Köri gerçekten aşırı derecede yakışıyor patatese. Ve son olarak da şimdi sarımsak tozu ekleyeceğim. Ben böyle bir çay kaşığından biraz daha fazla ekleyeceğim sarımsak tozunu ama bu birazcık ağır gelebilir. O yüzden miktarını siz ona göre ayarlayabilirsiniz.
Evet, baharat karışımımız hazır. Üzerine de böyle bir dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Hepsini karıştıracağım ve, e, patatesin üzerine dökeceğimiz sos hazır olmuş olacak. Ve bu patatesin üzerine dökeceğimiz sosumuz hazır. Bunu bir köşede şimdi beklemeye alıyorum. Patatesler dediğim gibi on beş dakika suda bekledi. Daha sonrasında bir iki suda böyle yıkadım. Tezgaha şöyle bir bez aldım temiz. Şimdi patatesleri bunun üzerine dizeceğim ki güzelce kurusunlar. Evet, patatesleri güzelce kuruttum ve tekrardan bu karıştırma kabının içerisine aldım. Şimdi bu sosu üzerine dökeceğim. Önce şöyle bir spatula alayım. Sosu tekrardan, e, karıştırayım çünkü baharatlar dibe çöktüler. Evet, şöyle karıştırıp üzerine dökeceğim. Daha sonrasında da iyice böyle içerisinde harmanlayacağım onları sosla beraber. Patatesleri böyle bir yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine aldım. Ee, önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında böyle iyice üstleri kızarana kadar pişireceğim. Zaten arada çatal batırıp pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Pişmeye yakın şu anda, tam böyle bir beş dakikası kaldı. Üzerine şöyle kajun baharatı atıyorum ben. Baharatı önceden atmadım. Bunun pişmesini istemiyorum çünkü. Bir beş dakika kala şimdi böyle üzerine serpiştiriyorum. Tekrardan tepsiyi fırına koyacağım. beş dakika daha pişireceğim. Ve patateslerimiz hazır. Fırından çıkarıyorum şimdi. Toplamda böyle yarım saat güzel güzel piştiler. O kadar güzel kokuyor ki şu anda anlatamam. Özellikle sarımsak tozu çok güzel bir koku ve lezzet verdi. Siz de denerseniz eğer şimdiden afiyet olsun.